Arkadaşlar, evde bir miktar voltaj kaybı var. Dolayısıyla pervanemiz çalışmıyor. Şimdi ona müdahale edeceğim. Siz eylemsizliği göreceksiniz. Bakın ona bir müdahalede bulunacağım. İttireceğim ama dönmesi gerekirken tam tersine direnç gösterecek. Şuradan yapalım şimdi de. Bakın duruyor. Yapabilir miyim tekrar? Biraz geriden. Bakın. Dönmek yerine tepki veriyor. Dönmüyor. Normalde beklentimiz biraz takviye ile hızlanması ama eylemsizliği gereği bir miktar voltaj yükseldiğinde kendi kendine hızlanacak.